Herkese merhaba arkadaşlar. Crysis oyunumuza devam ediyoruz. Sonunda ayağımız yere bastı.
Nomad, dışarıda mısın? Sinyalin güçlü ve net geliyor. Sanırım bağlantın çalışıyor. Görüntü verilerini hemen karargaha gönderiyorum.
Galiba. Gönder gönder.
Gün ışığını görebiliyorum.
Sinyaline doğru yaklaşıyoruz. Çıkışa benziyor ama çok fazla yaklaşamam. Görüş menziline giriyorum.
İşte orada. Nomad, seni görüyoruz.
Geri çekilin lan, geri çekilin, bir şey geliyor.
Dikkat et.
Aha.
Vuruldum, vuruldum!
Sana geri çekil demiştim. Bana silah vereceğiniz mi? Bana az önce vurdu. Lan kış geldi birden lan. Bahar ayının ortasıydı.
Enerji kritik seviyede.
Nomad hala bizimle misin oğlum?
Evet efendim. Ama daha ne kadar olabilirim bilmiyorum.
Siktiri boktan açıklamalar yapma bana. Neler oluyor?
Keşke bilebilseydim binbaşı ama gördüğümün ne olduğunu bile bilmiyorum. Her neyse, fırtınanın tam ortasındayım.
Bütün dağ enerji küresine dönüştü. Hayatta olmam bile mucize. Herkesi adadan uzaklaştırıyoruz.
Anlaşıldı.
Senin yakınlarındaki bir deniz piyade mangasıyla bağlantıyı kaybettik. Sana onların koordinatlarını yolluyorum. Bölgeyi araştır.
Gönder gönder.
Anlaşıldı. Ama bu soğukta hayatta kalabileceklerinden pek emin değilim.
Gönder. Bence de.
Vadinin altında bir tahliye merkezi kurduk. Sağ kalan birilerini bulursan hemen oraya götür.
Tamam. Çok uzak değildir umarım. Lan bayağı bir uzak mı? Oraya kadar
Enerji kritik seviyede.
araç neyin falan bir şey yok mu lan? Derken kamyonun girdiği yere bak. Heh, silahımı buldum. Al şunları abi. Al şunları. Seni de alayım. Yok, onu alamıyorum. Tamam. Güzel. Biraz. Geldi geldi. Aha. Bu ne lan? Çatışmak yok. Çatışma. Savaş yok. Savaşa hayır. Oo.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Saldırmayın lan.
Ha, ölüyor biliyorlarmış. Bak bunlar da ölüyormuş. Ama kaç kişiler? Kaç taneler daha doğrusu? Bir tane tamam. Kafalarına kafalarına yiyince. Tamam. Bu da tamam.
Enerji kritik seviyede.
O da patladı. Mermi yok. Tabancalarımız full ama. Aha. Nasıl bir ses geliyorsa artık. Nasıl bir şey geliyorsa artık.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Ulan beni görebiliyorlar. Vay, tabancayla öldürebiliyormuşum onları. Bum. Bir tanesi yukarıda kaldı, boş ver. Lazım değil. Lan ağaları, anaları burada, anaları.
Pelerin kullanımda.
Anaları, ana. Ama silahım yok bak. Lan şu gelme, çık şuradan. Hay ben başlayacağım şimdi. Çok iyi ateş ediyorum.
Enerji kritik seviyede.
Hadi artık bir yere varmamız lazım ya. Abi gittikçe çoğalıyorlar bunlar. Çok hızlıyım, çok hızlıyım ama. Bak bak bak.
Mermi bulmazsak sıkıntı.
Enerji kritik seviyede.
O da patladı. Ha, şurada bir şeyler var. Kamyonlar falan devrilmiş. Burada bir şey yok mu ya? Ah vallahi var. Vallahi var. Hayran olan gözlerine. Başka bir şey yok mu? 90 mermimiz var şimdilik. Hedef noktamıza çok az kaldı aslında. Heh, şuradan ineriz. Abi mermi kutusu daha. Hatta iki tane. Al onu da al lan. Almıyor, onu almıyor. Oğlum alsana, belki lazım olur. Biraz hızlanacağım.
Enerji kritik seviyede.
Koreliler gitti resmen lan. Resmen artık uzaylılarla savaşıyoruz. Aha. Bu ne lan?
Efendim ben Nomad. Deniz piyadelerini buldum.
Sağ kalan var mı evlat?
Maalesef.
Olumsuz efendim. Hepsi ölmüş.
Lanet olsun. O dağda iki takım askerim öldü. Pekala, seni oradan çıkarmalıyız. Kürenin kenarına doğru yola çık. Sana bir araç ayarlayacağım.
Aha geldi. Analar gene yavrularını saldı gitti. Ordu saldı lan bu sefer.
Bu da
PROPHET olamaz.
Arkanı kolluyorum Nomad.
Prophet!
Hadi şu pisliklere kendi ilaçlarından verelim. Benimle misin evlat?
Ya seninle sen bana silah ver. Bak bakayım ben seninle mi?
Sana orada ne oldu PROPHET? Hepimiz öldün sandık.
Ne zamandan beri öyle kolay ölür oldum lan?
Ama öyle lanlı manlı konuşma bak.
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor. Dik dur evlat.
Geber lan.
Az siktir, daha bir sürü var.
Hadi Nomad, patlat şunları. Giysim arızalandı. Vücut ısım hızla düşüyor. Hemen buradan çıkmazsam donarak öleceğim.
Gidelim o zaman.
Birinin silahını aldım. Al şunu.
Sen bu şeyi nasıl çalıştırabildin?
Sırası değil. Yeniden toplanıp geri gitmeliyiz.
Senin durumunu düzeltmeden olmaz.
Güç kaybediyorum. Siper almamız gerek. Siper alacağım. Giysim çok fazla dayanmayacak.
Dayan Prophet, bizi buradan çıkaracağım.
Gidelim bakalım. İyi bir silaha benziyor. Çok güzel, çok sevdim.
Geldikçe geliyorlar.
Niye duruyorsun Nomad? Bizim çocuklar seni tahliye noktasında bekliyor.
Strickland, Prophet'ı buldum. Hayatta ama giysisi çalışmıyor. Bizi hemen buradan aldırın.
Seni duydum Nomad. Kürenin hemen kenarında bir ekibim var. Sizi tahliye edecek.
Yola çıkıyoruz efendim.
Hadi bakayım. Prophet hadi gidelim. Bu iş gittikçe daha heyecanlan. Şunu alayım lan. Aha. Yavrucuklar yine. Ve bak anaları geldi yine. Bizimki saklanıyor. Yavrucuklar nerede diyor. Aha. O neydi şimdi yani?
İşte orada. Giysimin gücü hızla düşüyor. Nomad koru beni. Güç yenilemesi yapmalıyım.
Isınıyor musun? Nerede lan? Gölgesi var, kendisi yok. Gidelim gidelim. Burada fazla takılırsak içimizden geçerler.
Orada. Siper alıyorum. Arkamı kolla.
Lan bunu sürekli
Şunları benden uzak tut.
ısınması lazım. Ulan bir tane değil, iki tane değil. Ağaları geldi. Valla bir tanesini indirdim. Patlattım da. Neredesin? Şurada. Bunu da vurdum. Bir tane daha kaldı. Şurada. Hadi. Bu da tamamdır paşa. Lan bu neydi bu sefer? Başka bir şeydi. Şurada.
Tamam gidelim. Yürü yürü.
Gidelim gidelim gidelim. Evet, bizimkiler hemen önümüzde. Aha.
Güç kaybediyorum. Siper almam gerek.
Gel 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 şuraya.
Cisim donmaya başladı. Bir siper bulmalıyız.
Al al al. Siper al.
Lanet olsun. Enerjim düşüyor. Bir ısı kaynağı bulmalıyız.
Sıkanı açtı.
Uzak tut onları Nomad.
Tamam. Olabildiğince sıkıyorum. Buradan yürüyeceğim ben. Geliyor.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var. Köprü!
Hızlanırsan.
Kritik seviyede.
Köprüden karşıya geçmeliyiz.
Bunları ben bir halledeyim, sonra geçeriz.
Nomad! Hızla düşüyor.
Gel. Köprüden nasıl karşıya çıkacağız?
Siper alacağım. Giysim çok fazla dayanmayacak.
Tamam, arkandayım.
Enerji kritik seviyede.
Lan %19. Çekil. Ben senden önce gideceğim galiba.
İşte orada. Giysimin gücü hızla düşüyor.
Heh. Evet. Yetiştik yetiştik. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Orospu çocuğu.
Takipte kalın.
Şuna bak.